Döneminde de yaptığı hizmetlerden dolayı şahsım ve ilçem adına Sayın Bakan Başkanıma sonsuz teşekkür ediyorum. Ayrıca rahmetli olan amcası için de başsağlığı diliyoruz. Sayın Valim, muhtarlarım da burada, daire başkanlarım da gerçekten İslahiye'de bu ekonomik imkanlara göre çok devasa işler yapılıyor mu? Yapılıyor. Eksik de var mı? Var. Bu süreç içerisinde bizim önemli birkaç tane konumuz vardı. Zaten kılavuz ve göletleri bahsettik. Bu artık kanayan bir yaramız, inşallah çözeceğiz. Bu ana yol 40 kilometre, 40 köyün yolu, Yesemek buranın üzerinde, Tilmen tarihi yerimiz buranın üzerinde, 40 köyümüz burada. Ayrıca Kilis ve Antep yollarımızın da bağlantısı var. Bunu bakanımız söz verdi, Demin Osman Başkanım da söyledi. İnşallah o 5 kilometre yapacağız. Ama ben uygun görürsem sizden bir istirham olacak. Karayollarından da bu ana yolun Yesemek ve Tilmen'in karayoluna devredilmesini istiyoruz. Yani önemli bir yol. Bu yolun tamamının bitmesi gerekir diye düşünüyorum. Bölgesel bir sıkıntı. Onda Orhan Müdürümüzden de destek bekliyoruz. Organize sanayimiz çalışıyor. 4, 5. fabrika kuruluyor. Diğerleri de faaliyete geçti. Kaymakam Bey'le beraber arsalarını almayanları, yani yer yapmayanların ellerinden arsalar geri alındı. İş yapan işletmelere veriliyor. Fakat Sayın Valim, buradaki de ana sıkıntımız bir o 300 dönümlük yerin bir an önce alınması gerekiyor. Talip var. Fabrikacılar bizim peşimizden koşuyor. Çünkü Antep dolmuş durumda, Maraş dolmuş durumda. Bölge kalkınması için en önemli olay bence bir tanesi de bu. Burada da bir arıtma sıkıntımız var. GASKİ geldi, beraber çalışıyoruz. İnşallah bunu da çözeceğiz. Amanos dağlarımız, huzurlu yaylamız, bölgenin en güzel yeri. Yıllardır Hatay bu bölgelere emek verdi. Biz geri kaldık terörden dolayı. Buranın orman yolları ve diğer yolları üzerinde bir çalışma yapmamız gerekiyor. Ben her gittiğimde, şimdi arkadaşlar çoğunuz bunu görmüyorsunuz. Bakan Hanım, huzurlu ne yaptın, oraya bir çalışma yapmamız lazım diye bize telkinde bulunuyor. Biz birkaç yol açtık. Sayın Valim, gölete kadar, gölet vasıtasıyla gittik aslında desteğiyle. Göletten sonra bir 6 kilometreyle Huzurlu'ya bir yol açacağız. Hem jandarmamızın, güvenlik güçlerimiz için de önemli bir yol, hem ormanımız için de önemli bir yol. Ufak ödeneklerle, eğer bunda sıkıntı varsa, bizde iş makinesi var, GASKİ'de var, birazını da bize mazot desteği sağlayarak biz yapabiliriz. Hazine arazileriyle ilgili imar barışı bir yandan iyi bir yandan kötü diyoruz. Kötü yanı şu, sanki bundan sonra da imar barışı olacakmış gibi herkes hazine ve meralara çökmeye kalkıyor Sayın Valim. Bunu da size bahsettim. Benim de burada muhtarlardan bir istirhamım olacak. Herhalde yasaya göre de bence sorumlular Sayın Valim. Köydeki hazine arazisine ve meraya giren insanları bildirme konusunda. Biz her tarafta bekçilik yapamayız arkadaşlar.
Yani bu bize oy vermeyen karşımızda olan grup olabilir, yakınımız da olabilir. Hiç kimseye müsaade etmeyeceğiz. Bugünden sonra uyarılarımızı da zaten veriyoruz Sayın Valim. Muhtarlara da tebligat gönderdik, tekrar göndereceğiz. İşlem yapılırken muhtarlarımız da sorumluluğu yerine getirmek zorunda arkadaşlar. Tabii bizim eksiklerimiz var, biz kabul ediyoruz. Evet muhtar, söz vereceğim, bir saniye bekle. Demin mesela yukarı bilenler muhtarımız şeyimiz burada mı? Evet, dışarı ayrıldı. 6 senedir aşağı Şehrikenli diyor oraya yapılacak, yukarı Şehrikenli diyor oraya yapılacak. Ya siz bir yer belirleyemediniz. KASKİ'yi neye suçluyorsunuz? Yer belirledi de yapmadılar. Bugün 77 tane kuyu vurulmuş. Arkadaşlar geçen sene Sayın Valim 1500 kilo yağan yağmur bu sene 750 kilo yağdı. Her yerde bir kuraklık var. Biz kılavuz onun için istiyoruz. Ovada 1100 tane kuyu çalışıyor. Bunlar durduğu zaman dağdaki sularımız, köylerdeki sularımız da artacak. Eğer GASKİ olmasaydı, inanın biz ve İslahiye Belediyesi'nin bütçesiyle ancak size 7 kuyu vurabilirdik. Bu doğru değil mi? Hangi dakika GASKİ aradığınızda yetişmiyor artık. Bitti. Suyumuz, kanalizasyonumuz birbirine karışıyor. Biz içme suyunu içemiyorduk. Şimdi yayladan kar suyu içiyoruz. Bu hazine arazisi konusunda da Kaymakam Bey ve sizden bir istirham olacak efendim. Bunlara biraz daha üstlerine düşmemiz lazım. Eğer uygun görürseniz, Büyükşehir'de çalışma var birkaç köyümüzde ama tüm köylerde, Meray demiyorum, en azından hazine arazilerini belirleyelim. 50 dönümse, örnek veriyorum Karakaya köyünde. 50 dönüm yeri 50'ye bölelim muhtar. Birer dönüm, yarımşar dönüm nasıl uygun görürseniz zaten köyler büyüyor. Mecburi dışarıdan emekli olanlar var, şehrimize gelen. Bir de organize sanayiden dolayı Antep'teki işini bırakıp köye gelen aileler var. Bunların çocuklarına yer lazım. Biz bunu yapalım ama yasal yoldan yapalım. Bir an önce yani satışı gerçekleştirelim, kendileri yapsın. Yoksa önceki dönemde yaşadık. İsim de verebilirim. Resmen köydeki muhtar parsel parsel millete pazarladı. Yanlış mı arkadaşlar? Yani biz bunu engellemeliyiz Sayın Valim. Birer dönüm, birer dönüm veriyoruz, yarımşar dönüm veriyoruz. Bence böyle bir çalışmaya ihtiyacımız var. Bir de Meydan Ekmez Gümrük Kapısı Sayın Valim. Bölgemizde Kazıklı Köyü muhtarımız burada. Ben geçen bahsettim, biraz şey geldi. Köyün hemen hemen yarısının ya kolu yok ya ayağı yok. Çünkü mayında sınır kaçakçılığında. Allah'a şükür bu olaylar da bitti. Kazıklı köyünün önünde Tahtaköprü barajımız var. Devasa bir suyumuz var. Buradan bu köye projede var ama DSİ'den de bir istirham ediyorum. Buraya çok bir zor bir şey değil. Kazı işlerine de biz de yardımcı olalım. Yüksek bir noktaya o sudan biraz alırsak Kazıklı köyünün tamamını sulamış olacağız. Ve sınır kaçakçılığında bu Meydan Ekmez kapısıyla Sayın Valim sınır ticaretine dönüştüreceğiz. Hatay'da iki tane kapı var. Urfa tarafında kapımız var ama 6 kilometre Gaziantep İslahiye sınırımızda Meydan Ekmez Demiryolu gümrüğümüz var. Gümrükçülerimiz yıllardır İslahiye'de. Her şeyimiz hazır Sayın Valim. Sizden bu konuda da bir destek bekliyoruz. Ben bizi dinlediğiniz için, buraya kadar yorduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum efendim.